Merhaba herkese, iyi akşamlar. Kordsa günlük grafik. Son videoyu yakın bir zamanda yapmış olmam lazım ama bir kontrol edeyim. 10 Şubat'ta yapmışım. Yani çok da uzak sayılmaz. 10 Şubat şurada 34'lerde 35'lerde bir yerdeymişiz. Tabii yakın kısa vade şöyle biraz büyüteyim bu kısmı. Şu alan 8, 9, 10. Hemen oradan tabii tehlikeli bir mum. Arkasından destekler kırılıyor ve tabii dibe kadar böyle 30 liraya kadar bir düşüş görmüşüz. Tekrar dengeye binmiş. Yani şimdi evvela şunu söylemek lazım tabii. Yani bu tırmanış hali devam ediyor Kordsa'da. Yani hala genel anlamda bu boğa piyasasının içinde. Ayı piyasasına girebilen bir senet değil. Şu kırmızıdan ikidir sert ayrılıyor. Sonra tekrar kırmızıya doğru döndüğünü görüyoruz. Yani çok orta uzun vadeliyseniz çekin böyle bir trend, onu takip edin. Hiç şey yapmaya, didiklemeye üstünü gerek yok. Ama hani kısa vadeciler için tabii şey bir aralıkta hala yeni zirve yapmaya zorlanan bir hareket var burada. Şöyle bir trend alırsak acaba kırılmış oluyor mu diye merak ettim de. Yani bunu kırmış, bunu geçmiş en azından. Yeni zirvelere zorlanıyor. Sorun o. Burada 36 direnci var yukarıda. Hani bunu takip etmek lazım. 36 direncini geçiyorsa bir daha 38'e kadar bir alan var. Bir miktar yani işte tepeler aynı olsa bir yataylıkta diyeceğim, diyemiyorum. Hani tepeler düştü, dipler düştü, öyle bir şey bir hareketi var yani. Şöyle baktığınız zaman şöyle bütün tepeler bakın birbirinden bir tık düşük seviyede. Yani dipler de tabii son hareketle beraber Mart'ın başında dip de düştü bir miktar. O biraz şey bir görüntü. Hani emin olamadığım bir görüntü. Yani şöyle süzülüyor Kordsa. Yani şu majör destekle yukarıdaki trend arasında bir süzülüyormuş gibi bir görüntü var. O yüzden diyorum yani burada 36 36,5 geçiyorsa 38 38,5 bandı, buraya bakarız. Bu bantta geride kalıyorsa muhtemelen artık 40-42'ye doğru bir hareket, hatta yeni bir zirve arayışı bile arkasından gelebilir. Çünkü hani Borsa İstanbul'a baktığımızda şuradaki hareketler yukarı yönlü kırıldığı zaman bazı hisseler, hatta çoğu hisse en yüksek fiyatlamaya gitti Borsa İstanbul'da. O yüzden bu aralıktan sağ salim çıkması lazım. Ha, çıkmadı. Yani dert mi? Ya değil. Kırmızı kopmadıkça bana göre bir dert değil. Yani bu kırmızı ile şu kırmızı arasında hareketi izlemeye devam ederiz. O majör biraz önce anlattığım şeye girmezse. 2 gündür ya hatta 3 gündür daha doğrusu çok yüksek hacimler var aslına bakarsanız. Hani istekli de bir hareket ama 2 gündür de oldukça Bir miktar satıcıyla karşılaşmış. Yani bu bir dönüş hareketi tabii değil. Şu mumlar her ne kadar sevmediğimiz mumlar olsa da henüz çok bir şey ifade etmiyor. Yani çok kısa vadeciler varsa 30 lira civarlarında, 31 civarlarında falan alan, 30-31 lira civarlarında onlar belki 33'e bakabilir. Yani 33 kopuyorsa çünkü aşağı yönlü bir kapanış veriyorsa 33'ün altında, orada bir miktar acaba desteğe hareket eder mi? 200 ortalamaya doğru gene süzülür mü diye düşünürüm. Kendi adıma söyleyeyim. O yüzden hani çok 30-31 lira civarında alanların bakması gereken yer bana göre 33 lira. <clears throat> İlle gelir değer diye de bir şey yok, onu da söyleyeyim. Yani kırar 33'ü. İşte bu işlerin garantisi yok arkadaşlar. Bu strateji oluşturma işi. Alma karar verme, satma karar verme işi. Teknik analiz bir kehanet değil. Bir yöntem aslına bakarsanız. Hani hiçbir şeyin garantisi yok, onu da o yüzden hatırlatayım. Ama burada tabii kısa ortalamanın altına iniyorsa çünkü beklenti piyasa satıcıdır. En azından şöyle 30 liralara doğru, şu kısma doğru tekrar bir temas olma ihtimali olur. Şunu da kaldırıyorum. Çalışmadı bu destek, çok fazla tutmadı. Yani birkaç gün tutmuş. Daha sonra bir altına dip yaptığı için şunu da kaldırıyorum. Bunlar çok daha önceden takip ettiğimiz bu şeydi, dirençti. Dolar bazlı giderken galiba videosunu yapmıştım. Dolar bazlı. Onlar 1-2 gün çalıştılar hep. Daha sonra ama destek olarak hiç görmedik. Görmedi hiçbirisi. Temettü de varmış. 82 kuruş. 62 RSI. Yani şimdi RSI olarak mesela biraz daha aslında görece kuvvetli bir bölgeye takılıyor RSI. MACD'ye baktığınız zaman o da pozitif. Biraz önce söylediğim gibi hacimler de pozitif. Yani iş şurayı geçmesine kalmış. Başka da bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.